Herkese merhabalar. Şimdi size ABS sistemi üzerinden rektöre mesaj menüsünün nasıl çalıştığını anlatacağım. Sol tarafta bulunan rektöre mesaj menüsüne geliyoruz. Buradan yeni mesaja tıklıyoruz. Buradan herhangi bir problemle alakalı olarak rektör hocamıza direkt mesajınızı gönderebilirsiniz. Örnek olarak peyzajla alakalı bir probleminiz var ve bunu bildirmek istiyorsunuz. Başlık olarak peyzaj sorunları yazabilirsiniz. Daha sonra mesaj kısmına ise probleminizin detaylarını belirterek mesajınızı tamamlayabilir ve daha sonra gönder butonuna tıklayarak mesajınızı rektör hocamıza iletebilirsiniz.